Arkadaşlar selamın aleyküm. Bugün sizlerle birlikte yine kümesteyiz. Ee, son videomuza kırk üç arkadaş izlemiş. Ee, ben de izleyenler için çekmeye devam ediyorum arkadaşlar. Öyle diyeyim. Ee, sizlere bugün yeni bir video çekeceğiz. Videomuzda arkadaşlar e, bazı arkadaşlar demiş ki özellikle ispenci gö-, ispenç göster ve e, paçasını falan göster diye sormuş. Ee, herhalde ırk standartlarını merak ettikleri için veya hayvanın orijinalliğini merak ettiği için arkadaşlar elime bir tane ispencimi aldım. Yalan yok, en iyisi de değil bu, yani daha iyisi de var içeride. Siz daha iyi biliyorsunuz zaten. Ee, sırayla arkadaşlar sultanlara, cüce koşinlere de böyle yapacağız. Şu an kümesimde en e, orijinallikten biraz uzak diyeyim. Şu cücelerim var. Bunlarda da e, beyaz beyaz yanlarında e, roze komp gibi, ibik gibi küpe diyorlar. Onlardan var diye biraz orijinallikten uzak diye düşünüyorum ben. E, sultanlarım zaten bilezikli, kaliteli hayvanlar maşallah. E, ispenç derseniz öyle. Cüce koşinlerimin light ve buğday e, rengi olanlar var. Gerçekten onlar da kalite arkadaşlar. Bugün e, nasipse yine cüce koşin almaya gideceğiz. E, herhalde iki tavuk bir horoz mu olur diye düşünüyorum. E, renkleri de biraz hoş. Belki e, iki horoz da alabilirim. Onları da sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi ispençten bir bahsedelim kısaca. Sonra size e, civcivlerimi göstereceğim. Civcivler bu arada arkadaşlar hiç ölmeden büyümeye devam ediyor. Allah'a şükür. E, yani maşallah e, ben çok hoşuma gitti. Yine yükledik makinamızı. Ayın e, yirmisinde çıkımımız var. O gün de size video atacağım. E, bunun, ondan sonra yirmisindeki çıkımdan sonra e, makinamıza kendimize damızlık olarak ayıracağımız hayvanların yumurtasını koyacağım. Neden bunu yapacağım? Mart ayında çıkan civciv e, kaliteli olur, e, dayanıklı olur diye bir deyim var. Hem bunu denemek için hem de sizlerle paylaşmak için, tabii ki kendi anaçlarımı da çıkarmak için nasipse e, kaliteli yumurtalar alıp Şubat'ta atacağız makinamıza. Mart on beş gibi çıkım yapacağız. Bunu da e, bekliyoruz. E, yani şu andan hatta yumurtalarımızı ayarlamaya başlıyoruz. Hindimiz de yanımıza geldi arkadaşlar. Maşallah bu da bayağı büyüdü. Bunların yanakları bir sürekli şişiyor, iniyor, şişiyor, iniyor. Bilen arkadaşlar varsa bunlar hakkında da bize yardımcı olabilir. Yanakları böyle e, şişiyor. Bir erken şişiyor, bir dişinin şişiyor, bir iniyor falan. Garip garip bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi elimde şöyle ispencim var. Bu benim e, sevdiğim horozlardan birisi. Rengi blue motlet gibi. E, blue'lu Beyazlı, beyazı bol bir horoz arkadaşlar. Şimdi ispençte en başta arkadaşlar şöyle göstereyim. Gülübük olacak. Bu gördüğünüz tamamen bir gülübük. İçeride bir beyaz horozum var. Aslında size onu göstersem o da olabilirdi. Onunki tamamen gülübük. Neden gül dediklerini de size anlatabilirdim onda. Yani bunun ibiği biraz, ibik yapısı dar. Onunki çok geniş. Bildiğiniz gül gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu çenenin altındaki e, küpe dediğimiz yer az olması lazım. Ee, bununki mesela çok az. Sıfır olması lazım hatta. Bunda çok çok az var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı da yakınlaştırdım. Çok çok az var. Paçası arkadaşlar şöyle e, parmağını göstereyim. Bakın bir, iki, üç, dört. Şu da sonuncusu beş. Tamamen beş parmak. Zaten beş parmak olduğunu tam şuradan görebilirsiniz. Şu ufak parmak beşinci parmağı oluyor. Bu arada paçasını da şöyle görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Ben ayağını size tam net göstermek istiyorum. Çünkü bunların maşallah paçaları çok güzel. Şöyle arkadaşlar bir paçası var. Bir de uçları kırık olduğu halde arkadaşlar. Şöyle uçlarını görebiliyorsunuz bakın. Kırık yani. Bu kırık deyince bazı arkadaşlar anlıyor. Yani paçası az ama kırık diyor falan diye düşünen onlar oluyor. Bakın bildiğiniz kırık yani şuralardan kırık e, bu paçalar. E, boyu kısa olur arkadaşlar biliyorsunuz. Böyle. Özellikleri bu kadar. Yani daha çok geniş çaplı duruştur, e, renktir, e, ne bileyim kuyruk yapısıdır, göğüs yapısıdır, kanat yapısıdır. Özellikleri var. Tabi yarışmaya girecek hayvanlarda bunlar da düşünürler. Ama bu hani size ben detaylı, kısa, özet şekli gibi anlatayım dedim. Şöyle bir ispenç arkadaşlar, boyunu da görüyorsunuz. Yani böyle olur zaten ispenç tamamen şöyle bir ispenç horozumuz arkadaşlar bu. Da tavuğumuz falan da var da. Yani e, ben size bunu göstermek istedim. Ötecek mi diye bakıyorum. Hatta geri biraz gerildi. Şöyle arkadaşlar tam böyle güzel bir horoz arkadaşlar. Şimdi aşağı atlayacak. Beni bekliyor o kerata da. Tavukları ileride çünkü. Tavukların yanına gidecek. Hatta ben bunu kendim götüreyim arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Oradan da size diğer bıldırcınları ve civcivleri gösterelim. Videomuzu bitirelim. Kısa bir video olsun. Sultan horozumuz da burada. Kerata ne yapıyorsun burada? Arkadaşlar bu da çok az bir rahatsızlandı gibi bir şey oldu. Sonra hemen hallettik. <laughs> Bizim kazlar önümüzden çıkıyor arkadaşlar. Size dediğim buğday gibi olan bu. Bakın paçasına falan. Bu gayet kaliteli arkadaşlar. Bir de tavuğumuz olması lazım. Ah, tavuğumuz da burada. Böyle güzel de bir tavuğumuz var arkadaşlar. Bakın su içti ama o yüzden pıskırdı. Hasta olduğu için değil. Hindimiz arkadaşlar dediğim gibi e, arada bir işte bu dişi olan şu an bu çökük. Kanatları falan salmış. Yarın bu iyileşiyor. Öbür gün çöküyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Garip bir şeyler oluyor. Çık dışarıya çık.
<laughs> Kerata arkadaşlar, bunlar çok tatlı ya. Bir tanesi de ölmüştü hatta orada. Daha yeni. Şunu da içeriden çıkarmayayım dedim. Bunlar da birazcık rahatsızlanmış arkadaşlar. Şunlar. Gel bakayım buraya. Bunlar da çok az rahatsızlanmış arkadaşlar. Bunlar da e, içeri özel aldım yani rahatsızlanmış derken birazcık zayıflamışlar. Herhalde öbür günler yem yedirmiyor diye düşündüm. Buraya getirdim. Şöyle horozumuzu da şuradan salayım ki kapıyı açamayacağım çünkü bir elimle. Horozumuz iniş yaptı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size burada yeni bir horoz aldım. Bunu da göstereceğim. Makinemiz de çalışıyor. Şu makinenin de bir videosunu çekeceğim size. Onu da bekliyorum. Şu aşağıyı kapatmamız lazım arkadaşlar. Şu aşağıdan çıkıyor keratalar. Onun arkasına bir ayar çekeceğim. Bir tanesi yine mi yok? Ha, oradaymış. İspençlerimiz burada arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Şunu da yeni arkadaşlar, çok güzel bir siyah şey, siyah dedim. Ee, Karyağdı tavuğumuz. Şöyle arkadaşlar, şu horozu yeni aldım. Birazcık karanlık, göremeyeceksiniz muhtemelen. Burası beyaz takımım üç artı bir. Size bu beyazların özel bir videosunu çekeceğim. Çünkü beyazlar cidden özel hayvanlar. Ee, nasipse bunlardan da güzel güzel takımlar yapacağız. Sadece azıcık zamanı kaldı arkadaşlar. Çok az. Size şöyle bıldırcınları da bir göstereyim. Biraz önce yem su verdim. Ee, yani bunların da biraz e, birkaç gün ufak galiba. Biraz da anaç olmak üzere, yumurtlamak üzere arkadaşlar. Bunların da dişi erkek ayıracağız. İnşallah e, erkek çok çıkmazsa dişi yani e, satmayız. Erkek çok çıkarsa biraz erkeğe satıp dişi alabiliriz. Civcivlerimizi de göstereyim arkadaşlar. Videomuzu bitirelim. Şöyle civcivlerimiz maşallah yerinde durmuyorlar arkadaşlar.